Merhaba. Bugün masamızdaki kaynaklar, özellikle de Çifte Cinayet başlığını taşıyan o makale, bizi Batı düşüncesinde böyle temelden sarsıcı iki fikirle yüzleştiriyor. Bir yanda Nietzsche'nin o çok bilinen Tanrı öldü ilanı var, diğer yanda ise Foucault'un buna oldukça beklenmedik bir şekilde bağladığı insanın ölümü kehaneti. Bayağı kışkırtıcı bir ikili, değil mi?
Evet. Foucault'un Kelimeler ve Şeyler'deki o meşhur ifadesi. İnsan, diyor, denizin kıyısına çizilmiş bir kumdan suret gibi silinecektir. Senin de dediğin gibi bu öngörüyü doğrudan Nietzsche'ye bağlıyor. Ama Foucault için insan dediğimiz şey, yani modern düşüncenin odağındaki bu figür aslında Batı düşünce tarihinde oldukça yeni. Hani belli bir dönemde icat edilmiş bir kavram.
O zaman bugünkü derinlemesine sohbetimizin amacı da netleşiyor sanırım. Nietzsche'nin bu çok çarpıcı sözüyle Foucault'un insanın sonu dediği şey arasındaki o köprüyü anlamaya çalışacağız. Özellikle Foucault, batıdaki bilgi sistemlerini, yani o episteme dediği şeyleri analiz ederek bu bağlantıyı nasıl kuruyor? Yani Tanrı'nın ölümü neden ve nasıl insanın da sonunu getiriyor? Buna odaklanalım.
Tam da oradan başlayalım o zaman. Şimdi Nietzsche, Şen Bilim'de o meşhur deli karakteri konuşturur ya, "Tanrı öldü, Tanrı öldü ve onu biz öldürdük" diye bağırır hani. Orada kastettiği şey aslında sadece Hristiyanlık tanrısının ya da genel olarak dini inançların zayıflaması filan değil. Çok daha derinde bir şey var. Aslında Platon'dan beri Batı düşüncesine egemen olan metafiziğin, yani mutlak hakikatin, değerlerin kaynağı sayılan o duyu üstü dünyanın temelinin çöktüğünü ilan ediyordu.
Anlıyorum. Yani bu bir anlamda her şeyin anlamını yitirmesi, bir tür değersizleşme hali. Nihilizm yani. Öyle mi görüyordu Nietzsche?
Evet, Nietzsche bunun bir nihilizm tehlikesi yarattığının farkındaydı. Ama o bu boşluğu aşmak için kendi önerisini de getiriyordu. Üst insan, hani Übermensch. Tanrı öldüyse artık insan da aşılması gereken bir şeydi ona göre. İşte Foucault tam bu noktada Nietzsche'yi alıyor ve biraz farklı bir okumaya tabi tutuyor.
Nasıl bir okuma bu?
Foucault diyor ki Nietzsche aslında Tanrı öldü derken belki de farkında olmadan asıl ölümünü ilan ettiği şey Tanrı'dan çok modern insandı. Yani o bilginin hem öznesi hem nesnesi olan modern figürün ölümüydü bu.
Bu çok ilginç. Yani Foucault bunu ahlaki bir durum tespiti olarak değil de daha çok Batı düşüncesinin yapısını analiz ederek bir tür arkeolojiyle mi ortaya koyuyor? İnsan kavramının nasıl kurulduğunu göstererek yani.
Aynen öyle, tam olarak öyle. Foucault'a göre insan, modern episteme dediği o bilgi çerçevesi içinde kabaca 18. yüzyılın sonu, 19. yüzyılın başında icat edilmiş bir şey.
Özellikle Kant'la birlikte insan figürü hem bilgiyi mümkün kılan aşkın bir özne, hani zihnimizin yapıları falan, hem de hakkında bilgi edindiğimiz ampirik bir nesne olarak böyle tuhaf ikili bir pozisyona yerleştirildi. Foucault için modern düşüncenin temelindeki açmaz paradoks tam da buydu.
Peki, tamam. Tanrı'nın ölümü, bu Foucault'un tabiriyle icat edilmiş veya kurgulanmış insanı nasıl dinamitliyor peki? Aradaki o bağlantı, o mekanizma ne?
İşte, evet, kilit nokta burası aslında. Foucault'a göre Tanrı Batı düşünce geleneğinde sadece dini bir figür değildi. Aynı zamanda bilginin doğruluğunun, hani bilgiyle gerçeklik arasındaki o uyumun nihai garantörü konumundaydı. Düşünsene, Descartes bile Tanrı'nın varlığını tam da bu epistemolojik uyumu, yani bilginin güvenilirliğini sağlamak için kullanmıştı bir noktada. Tanrı bilginin sağlamasının bir tür sigortası gibiydi adeta.
Anladım. Yani bir güvence mekanizması.
Kesinlikle. İşte bu garantör ortadan kalkınca, yani Tanrı ölünce, onun varlığına dayanan o özel statüdeki modern insan kavramı da felsefi dayanağını kaybediyor, çöküyor. Metafiziğin sonu aynı zamanda bu anlamda bilen öznenin, yani modern insanın da sonunu getiriyor Foucault'a göre.
O zaman bu durum aynı zamanda insanı evrenin merkezine yerleştiren o hümanist düşüncenin de sonu anlamına mı geliyor? Çünkü hümanizm de bir bakıma Tanrı'nın yerine insanı koyma girişimiydi, değil mi?
Tam üstüne bastın. Foucault, özellikle Hegel ve Feuerbach gibi düşünürlerle birlikte gelişen ve Tanrı'nın yerine tanrılaşmış bir insan figürünü koyan hümanist projeyi de eleştiriyordu zaten. Nietzsche'nin "Tanrı öldü" sözü Foucault'un okumasında aslında bu tanrılaşmış merkezdeki insan figürünün de ölüm fermanıydı. Çünkü hümanizm de kendi içinde insana bu merkezi rolü atfeden bir tür metafiziğe dayanmak zorundaydı. O metafiziksel temel çökünce hümanizm de havada kalıyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani Foucault için insanın ölümü derken kastedilen şey biyolojik bir yok oluş filan değil. Daha çok modern düşüncenin üzerine inşa edildiği o sabit, evrensel insan öznesinin ve ona bağlı hakikat iddialarının çözülmesi, dağılması.
Aynen öyle. Özetlersek Foucault, Nietzsche'nin o meşhur sözünü alıyor ve onu epistemolojik, yani bilgi felsefesiyle ilgili bir zemine çekiyor. Tanrı öldü demek, aynı zamanda modern bilginin temelini oluşturan insan kavramının da miadını doldurduğunu, sonunun geldiğini ilan eden köklü bir yapısal dönüşümün ifadesidir diyor.
Mutlak dayanak yani Tanrı gidince o dayanağa göre tanımlanmış özne yani insan da gidiyor.
Peki, bütün bunlar dinleyenlerimiz için, bizim için ne ifade ediyor olabilir? Eğer modern düşüncenin temelindeki o insan figürü ve ona bağlı hakikat anlayışı gerçekten Foucault'un dediği gibi çözülüyorsa, bu kendimizi, bilgiyi, dünyadaki yerimizi anlama biçimimizi çok derinden sorgulamamızı gerektirmez mi? Bizi sanki alıştığımız, güvendiğimiz dayanaklar olmadan düşünmeye itiyor gibi.
Belki de Foucault'un biraz da ironik bir şekilde söylediği gibi insanın bu kurmaca statüsünün sonunu, bu yok oluşu düşünmek bir tür rahatlama bile getirebilir, kim bilir. Şöyle kışkırtıcı bir soruyla bitirebiliriz belki de. Eğer insan Foucault'un o ünlü benzetmesindeki gibi gelgitlerle silinip gidecek bir kumdan suret ise, o suret silindikten sonra geriye kalan boşlukta düşünmek, var olmak, bilgiyle ilişki kurmak artık nasıl bir anlama gelecek?